Yani şimdi e, yazma serüvenini siz yazmaya devam etmek zorundasınız. Eğer yazmayı bırakırsanız yazma da sizi bırakır. Yazmak benim için bir yaşam kaynağı kuşkusuz.
O zorunluluk insanın içinden gelen bir zorunluluk mu yoksa kendini dayattığı e, suni bir e, sorumluluk?
Öğrenme merakıyla ilgili birazcık. Yani öğrenme kişiden kişiye kuşkusuz değişiyor.
O kişiden kişiye değişiyor o zaman.
Öğrenme merakı olması gerekir. İnsan eğer öğrenme merakı yoksa e, bir şeyi incelemezsiniz.
Ya işte bir derdi yoksa, bir dert e, normal bir şey sıradan bir insan yaşayabilir.
Yani
Bunları hiç dert etmeden e, yaşamını da sonuçlandırabilir.
bir de şu var, yani etrafınızdaki etrafınızdaki olanı biteni gözlemliyorsunuz ve etrafınızdaki bütün haksızlıklara tanık oluyorsunuz. Dünyayı yönetenlerin, ülkeyi yönetenlerin yaratmış olduğu adaletsizliklere tanık oluyorsunuz ve şunu soruyorsunuz kendinize. Neden bu böyle?
İşte o neden böyle herkes sormuyor mu?
Zaten felsefenin, felsefenin de evet e, sormuyor.
O soran insanların böyle bir
Maalesef sormuyor. Keşke sorular sorulabilse. Bugünkü eğitim sistemimize baktığımız zaman da zaten sorular soran bir eğitim sistemimiz yok.
evet.
Mutlak verileni kabullenen e, ve mistik e, tarafı ağır basan bir eğitim sistemi var. Sorulan sorulardan korkan evet. yönetimler maalesef Türkiye'yi bugüne kadar yönetti. Soru sormaktan korkuyorlar.
Alıştırılmış bir toplum mu bu? Yani bu, bu şekilde alıştırılmış mı sorgulamayan?
Bu teba, teba kültüründen bu teba kültüründen gelen bir toplumuz biz.
Muhakkak sorgulayan çok insan var ama.
Ne yazık ki altı yüz yıllık Osmanlı'daki yani düşünen bir toplum değil.
Evet.
Kendisi önüne konulanı biz senin böyle düşünmeni istiyoruz denilen bir teba kültüründen kaynaklanıyor.
Karadeniz'de gemi mi battı düşünmekten falan gibi böyle bazı atasözleri de var.
Elbette. Yani e, okur, çok fazla okursan aklını kaybedersin, okuma delirirsin denilen bir toplumdan biz geliyoruz. Yani okumayı bu kadar çok fazla ötekileştiren, okumayı bu, çok, bu kadar çok fazla korkulu bir şey olduğunu anlatan bir toplumdan geliyoruz. bin dokuz yüz seksen on iki Eylül'ünde biliyorsunuz e, yani yasak, kitaplar yasaklanıyor, gazeteciler yasaklanıyor, düşünce yasaklanıyor.
İlk önce kitaplar yasaklanıyor değil mi? Bütün darbelerde.
bin dokuz yüz seksen yılında biliyorsunuz e, sol yayınlarının kitapları meydana konulup ateşe verilerek yakılmıştı.
Evet.
Hitler zamanında böyle oldu biliyorsunuz.
Evet.
Kitaplar yakıldı.
Orta Çağ'da da hep her dönemde o e, mahkeme.
Orta Çağ'da Engizisyon dönemlerinde kitaplar yakıldı. Kitaplar her dönemde iktidarların korkulu düşü olmuştur. Çünkü kitap okuyan sorgular, sorgulayan soru soran, soru soran düşünmeye başlar, düşünmeye başlayan eyleme geçer.